Herkese selamlar dostlar, ben BayARTUN. Bu video ile Elgato'ya para vermenin kesinlikle israf olduğunun kanıtıyla karşınızdayım. Yapmanız gereken tek şey sizlere açıklamalarda bıraktığım linkten dosyayı indirmek ve cihazınızı Android olur iOS olur fark etmez, cihazınızı kablosuyla beraber bilgisayarınıza bağlamak. Her şey bu kadar basit. Şimdi hemen videoya geçmeden önce bu video çok işine yarayacak dostum. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsan çok sevinirim. Güzel yorumların için de şimdiden minnettarım. Videoya Arkadaşlar açıklamalardaki linkten verdiğim dosya şu şekilde olacak. Bu şekilde bir dosya olacak arkadaşlar. İçinden AirPlay Exe'yi çalıştıracaksınız. Çalıştırdık. Sizi böyle bir ekran karşılayacak. Öncesinde veya sonrasında fark etmez. Cihazınızı kabloyla bağlayacaksınız. Yapmanız gereken tek şey bu. Cihazınızı kabloyla bilgisayarınıza bağlayacaksınız. Sonra benim elimdeki iPad olduğu için iOS Wired Mirroring seçeneğini tıklayacağım. Böyle bir ekran karşılayacak beni. Şimdi ekranımın gelmesini bekliyorum. Biraz bekleyeceğiz ve cihazımın ekranı birazdan bilgisayarıma yansımış olacak. Gördüğünüz gibi şu an ekranım, bakın şöyle parmağımla oynatıyorum. Göstereyim hatta birebir eşitlik olması açısından. Kablom birazcık kısa, idare edeceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle yapıyorum. Hop, sesimiz geldi. Ve kalite ayarlarıyla alakalı hiçbir ekleme, hiçbir düzenleme yok arkadaşlar. Siz de bunu bilgisayarınızda kullandığınız zaman göreceksiniz. Yapmanız gerekenler tamamen bundan ibaret. Daha sonrasında O B S ekranınızı ayarlarsınız. Ses seviyesini ayarlarsınız. Bunları yapabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey bu. Ha, daha detaylı ayrıntılar yapmak isterseniz şurada ayarlar butonu var. Bakın burada e, ultra düşük gecikme demek bu. Ultra low latency. Android'le alakalı, Android kullanmadığım için bununla alakalı hiçbir şey yapmadım ama sadece buradan e, bitrate'i elli seçtim. elli bin bitrate. Resolution yani çözünürlüğü de bin seksen p olarak ayarladım. Hani sizin ekran kartınız daha yüksektir veya daha düşüktür. Bunu yedi yüz yirmi p'ye veya iki K dört K'ya ayarlayabilirsiniz. Burada Phone Control on P C on off yazıyor. Bunlara hiç dokunmadım. iPhone Assistive Touch var. Buna da hiç dokunmadım ben. Çünkü ekranı yansıtıyorum ve bırakıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Buradaki ayarları birazcık da kontrol edebilirsiniz. Biraz da karıştırabilirsiniz ihtiyacınız dahilinde. Yapmanız gereken tamamen bu arkadaşlar. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu video sizin çok işinize yarayacak. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Açıklamalardaki linkten uygulamayı indirebilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular olursa da yorumlar kısmında sizlerle sohbet etmeyi çok isterim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.